Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, geri döndüm arkadaşlar. Yani video çekmeye geri döneceğim. Bugün yönetici R N G diye bir oyun oynuyoruz. Vallahi oyuna ilk defa giriyorum. Cidden hiç bilmiyorum. Neye göre yani diyelim normal V I P, non-admin, V I P, admin, head admin, owner diye mi gidiyor yoksa farklı bir şey mi? Puan kazanarak mı onu hiç bilmiyorum. Ne oluyor? Neyse döndür diyeyim. Abi komut. Neon ne mesela? Ha neon lan. Dur neon biliyorum ben. Flash neon. Aha. İptal etmek. Nasıl düzeleceğim lan ben? Dur anlayan yazsam olur mu? Olur mu? Niye olmuyor lan? Nasıl düzeleceğim? Oğlum anlayan da yazdım olmuyor. Nasıl düzeleceğim ben? Çek reset çek bari. Arkadaşlar nasıl düzeleceğim hiç bilmiyorum gerçekten. Ya dedim ilk defa oynuyorum. Bu sesler ne onu bile bilmiyorum. Havaya fişek mi ne? Neyse bir şey çevir. Çevirin. Şokta ne ya? Şokta ne? Bu ne oğlum? <laughs> Saçma sapan bir şey. Kek mi? Kek mi? Ana kek verdi. Yiyemiyorum ben. Oğlum nasıl? <laughs> Keki de, keki bile yiyemiyorum. Dur şunu envantere koyayım. Tohum. Tohum kendine ışınlamaydı galiba. Bu mesela büyük başarısız. Kendime başkalarını yapamıyor muyum? Ben niye kendimi kendime ışınlıyorum ya? Bu ne biçim bir komut? <laughs> Bundan da bir şey anlamadım. Yani komutu biliyorum ama nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Bilgisayar mı? Bilgisayar ne oğlum?
Bunu da kullansam. Vallahi dur bakayım. Ben bunun ben bunu da aa bilgisayar gelmiş. Oha lan bomba geldi. Dur bir bilgisayara bakayım. Ne lan bu Windows? Windows herhalde lan. Ne bu? Hangisi oğlum? Bu ne? <laughs> Windows değil bu. Neyse. Bombası ne lan? Aa bomba. Bomba verdi. Bakayım patlıyor mu bu? Patlıyor mu? Patlıyormuş. <laughs> Öldürüyor mu bilmiyorum. Ver bana bombayı. Bu ne lan? Ah sana bombe. <laughs> Kaçtı. Neyse dur. Popcorn. A F K bölgesi. Yok. Videodayım oğlum. Nasıl A F K bırakayım? Oğlum bir şey çıkıyordu lan. Dur lan ben bir tane komut açmıştım. Ha, popcorn. Bu da herhalde popcorn veriyor. Bakayım. Aynen ama neden yiyemiyorum onu anlamadım. Elma. Bu da elma veriyor herhalde. Bu ne oğlum, ben hiçbirini hiçbir konuşamıyorum. Hiçbirini yiyemiyorum. Dur oğlum yanlış şeyleri açıp açıp durdum. Koy şunları. <clears throat> Tree mi? Tree diye bir şey geldi. Altta yazıyormuş ya gelen şey. Dur nerede? Heh, ağaç. Bu ne? Önüme ağaç mı geldi yoksa başka bir şey mi oldu? Önüme ağaç gelmiş. Dur. Aha. Tam neyse. Birinde elektroşok var ya. Neyse hadi çevireyim. Fedora diye bu komut gelecekmiş. Ne ki Fedora? Kendimde bir deneyeyim. Aa şapka. Güzel durdu lan. Gör mü? Gör ne oğlum? Görüş. View ne ya? Aa acaba şey mi? İstediğim kişiyi görebiliyor muyum? Aa! Gizle, dur gizleme. Tamam nasıl çıkıyorum? Hayır şok edildi değil. Dur. <laughs> Ağaç nerede? Ağaç. Ağaç yok. Heh. Bak önüne <laughs> ağaç çıkardım. Dur bekle. Şu. <laughs> Ya kendime verdim, dur. Şuna ver. Ver. Ee, şapka da tak. Fedora. Elma da ver. Kek de ver. Tamam, ben görüşten nasıl çıkıyorum? Ya ben keki de mi kendime verdim? Tamam. <clears throat> Neyse lan, görüşten nasıl çıkacağım? He dur lan. Heh tamam oldu. <laughs> Şimdi yeni bir şey döndürelim. Puf ne? Puf diye bir şey geldi. Puf. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Çok saçma. <laughs> Bu ne oğlum? Ben bunu bir daha kullanmam, dur. Bo. Bo ne lan, korku mu? Aman. Şurada bir bakon var. Neymiş adı? Sorry Gari mi? Sorry Gari ne? He, bu şeymiş, dur. Puf. <laughs> Adamın yüzüne yaptı. Adamın yüzüne yaptı. <laughs> Adamın yüzüne yaptı. Lan adama fly gelmiş. Bende niye öyle şeyler yok? Dur, oyun çöktü. Yörünge mi? Oha yirmi. Oy çok değerli bir şey çıktı. Bu ne? Lan bu ne? Lan. <laughs> Lan bu ne? Dur. Dur lan. Ya cooldown'u var. Dur ağaç. Nerede ağaç? Çok güzelmiş, dur. Zombi atak mı? Deriv. Deriv dur. Oyuncunun bağışıklığı mı var? Bağışıklığı var derken. Neyse bana ne ya, ben bir şey çeviriyorum. <clears throat> Sahtekarlık diye bir şey geliyordu gece. Bu ne oğlum, ne yaptılar ya? <laughs> Ben mi bir tek böyle görüyorum? Ha düzeldi. Ne yaptınız lan? Lan! Al şunu. <laughs> Lan git. Neydi ya? Ne gelmişti? Onu da unuttum zaten. Ha gece gece gelmişti. Gece kendime kullansam. Anlama neydi şimdi bu? Yuvarlak.
Ya bu ne, herkesin bağışıklığı bağışıklığı falan var. Bende mi yok bu bağışıklık denen şey? Neyse ya, ben çeviriyorum. Şokta mı? Şokta ne? Ya. Uf. Şokta ne? He, şokta gelmişti ya bana. Gelmişti ki. Klon diye bir şey geldi. Palyaço yani. Gözaltısı ne oğlum ya? Bu ne? Lan! Palyaço oldum. Palyaço oldum ben bu arada. Neyse kendimi düzelteceğim ya. Çirkin bir palyaço bu. Lan dur, <laughs> her yere giriyorum. Heh, ben döndüreyim, boş ver. <clears throat> Meme. Meme diye bir şey geldi. Bu ne lan? Bu ne biçim jumpscare ya? Dur oğlum, oturma bir yere. Ben lobiye gidiyorum. Bo diye bir şey var. Aha. Vidat, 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 Vidat. Vlad'mış. Ya kimin bağışıklığı yok? Bağışıklık nasıl oluyor? Bağışıklığı nasıl yapacağım ben ya? İskelet. İskelet neymiş? <laughs> İskelet oldum. <laughs> Evet, kendim düzelttim. Tamam, güzel şeyler gelmiyor ki. Glove diye bir şey geldi. Glove ne oğlum? Eldiven deme, eldiven değil mi glove? Ne yapayım ben eldiveni? Işıltı mı? Lan bu kim? Allah! Bu kim lan? Dur! Dur lan! Glove ne? Bu ne? Bu ne? <laughs> Bu ne? Eldiven değilmiş. Alakası bile yok. Dur. Kaç şuradan. Bunlar kim ya? <laughs> Bir anda geldiler. Allah lan, suya girdim. Arkadaşlar auto clicker açıp birazcık e, videoyu şey yapıp A F K mı bıraksam? Bence de öyle yapalım. Gel auto clicker açalım. Auto clicker açalım şimdi. Müzik hala geliyor lan. <laughs> Neredeydi lan auto? Auto ha. Şimdi bunu kapat. Şunu da kapat. Arkadaşlar şurada erişebilirlik diye bir şey var. Durun lan, kapı çaldı, bekle. Evet arkadaşlar, auto clicker'ı ayarladım. Şimdi videoyu dondurup burada A F K bırakıyorum. O kendisi kasılacak. <clears throat> Hadi o zaman A F K bırakma başlasın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Geri döndüm. İçeride de Samet Karataş açık. Şu an canlı yayında ya, onu, onu izlerken hemen geleyim dedim. Kapatmaya gerek yok. Yani sesi duyuluyor mudur bilmiyorum. Yani bayağı bir şey yaptım. Ne gelmiş? Otomatik atış, sohbet etmek mesela. N B R. Ana dur lan, ben bana ne oldu? Dur oğlum, reset çekiyordum ya. Benim oyun neden donuyor? Kapat autoclicker'ı. Benim oyun çok donuyor bu arada. Nedenini hiç bilmiyorum. Otomatik atış ne? Hayır dur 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 tamam. Dur lan. Dur. Sohbet etmek. Oy çok güzel. Bekle, gözümün önündekini yapmam lazım. Aha! Vallahi oldu. Sonra başsız gelmiş. Başsız ne? Rahmetli oldu. Takipçi ne?
Halkı ne? Korsan. Aa, korsan oldum lan. Sağlık. He, kendime can veriyor. Genişlik. iki yüz elli en genişinden. Oha, bu ne? Allah. Ay geri zekalı. <laughs> Dur tamam bekle. Genişliğimi bir düzelteyim ben. Lan düzelemiyorum. Reset çek. Reset çek. Heh. Klon diye bir şey gelmiş. Klon. Klon. Kendimi klonladım. Sonra duman ne? Boğuyu zaten biliyoruz. Duman ne? Dur bir yumurta ne? Yumurta. Lan yumurta oldum. Lan çok hızlı gidiyorum. Yumurta oldum. Çok hızlı gidiyorum. Çüş. Aa, suya düştüm. Evet arkadaşlar. Ee, bütün komutları yeniden böyle test edip ondan sonra da videoyu kapatayım. Şu an saçma sapan ama çok eğlenceli bir komut buldum. <laughs> Yumurta. Yumurta olduk. Yumurta yumurta dur. Yani reset çekeyim, kendimi düzelteyim, komutları deneyeceğiz. Size ayrılma ne şimdi? Lan bu ne? <laughs> Upside down. <laughs> Nasıl bir şey lan? Kar taneleri ne? Dur oğlum ben reset çekeyim. Saçma sapan bir şey oldu. Aa, tepeden düşüyoruz şak. Ya oğlum. Şu genişliği kapat da. Kar taneleri. Ya cooldown varmış. Lan git git. Bak flinklemeye çalışıyor. Yürü git lan. <laughs> Şunu test edeyim dur.
Snowflakes. Ne işe yaradı bu şimdi? Aa, arkamdan kar taneleri geliyor. Boya topu ne? Aa! Paintball, aha! Dur millete boya sıkacağım ama ben nerede doğdum lan? Bu ne, ne biçim yer bu? Neyse boş ver bari. <clears throat> Yer çekimi kesin. Yer çekimini kaç yapayım? Ya Allah Allah, ben niye kıpırdayamıyorum ya? Donduruyorlar mı onu anlamadım ki. Bir. Aha. Lan uzaya uçuyor. <laughs> Nasıl? Yere ne zaman ineceğim acaba? Dur oğlum, oyun kasmaya başladı. En iyisi şey yapalım. Yer çekimini daha düşük test edeyim. Daha düşük bir sayıda. Mesela on. Ha, iniyorum şu an. Neyse var, reset çekeyim de diğer komutları test edelim. Ha, hayır. At falan çok şey gelmiş. Altınlanmak. Aa, altın oldu. Aa, boya topu nerede? Buna boya sıkarsam ne olur? Sık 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 gel. Ya kaçma. Aa, kaleye girdim. Boş ver ya kaleyi bence. Bu ne oğlum, daracık dur, dar, durucuk ne lan, daracık bir yer. Ha, bu uzağa da sıkmıyor zaten. <laughs> Çok kötüymüş bu. <clears throat> At ne? Ya bu ne saçma bir komut ya. <laughs> Ne saçma sapan bir şey bu. Bombası biliyoruz, pufu biliyoruz. Kırmızı ne? Bald mı? Aa, saçımı mı siliyor? Dur bir. Ana, saçımı siliyor. Neyse. Böyle de test edebiliriz. Bağlama ne? Ya bağlama ne? Cry yazsana. <laughs> Veya ağlama. Adam bağlama yazmış. Bumerang var. Bana çarpmıyordur umarım. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Üzerimde de ben videoyu kapatayım, sonraki videolarda veya sonraki video gösteririm ama büyük ihtimalle sonraki videolarda olur. Görüşürüz.